Kahraman Atatürk'ten armağansın sen bize. Yıl dönümü çoğalsın, katılsın sevgimize. Bir çelenk ol da seni başımızda göreyim. Yaşasın Cumhuriyet diye çarpsın yüreğim. Korumaya ant içtim seni, nabzım vurdukça. Başımızın tacısın, var ol dünya durdukça. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Protokol Üyeleri, değerli mensub, basın mensupları, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler ve saygıdeğer Mudurnu halkı. Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz ikinci yıl, yıl dönümü münasebetiyle hazırlamış olduğumuz çelenk sunma programına hepiniz hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. Kaymakamlık makamı çelengini sunmak üzere ilçe kaymakamımız Sayın Muhammed Furkan Okumuş'u davet ediyorum. Arz ederim. Garnizon Komutanı'nın çelengini sunmak üzere Üsteğmen Hüseyin Ceylan'ı davet ediyorum. Arz ederim.
Selam. Dur. İleri. Bak. Yerlerinize marş marş.
Belediye Başkanlığı çelengini sunmak üzere Belediye Başkanımız Sayın, Sayın Doğan, Doğan Umurlu'yu davet ediyorum. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında bir dakika saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Tören grupları rahat. Hazır ol. Bayrak flama al. Dikkat.
Kahraman ırkıma bir güne bu çiçek bu sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonlara kadar akada milletimin istiklali.
Rahat. Bayrak flama indir.
Sayın Kaymakamım, çelenk sunma törenimiz burada sona ermiştir. Cumhuriyet Bayramı kutlama programı yarın saat on birde pazar yerinde yapılacaktır. Arz ederim.
Evet arkadaşlar, bugün yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi beş. Yarın yirmi dokuz Ekim e, törenler devam edecek. Bugün çelenk konma olayı bitti. Merasimi yapıldı. Çelenk konma. E, şu anda yağmur da yağıyor. Hepinize hayırlı günler olsun Mudurnu'dan.